Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Bugün altı Şubat Salı. Sabah kargo mesaj atmıştı. Hatta hem M N G attı hem de Aras Kargo mesaj atmıştı. Amazon'dan bir şeyler almıştım arkadaşlar. Ayrı ayrı göndermişler paketleri. Bir kısmı Aras Kargo ile bir kısmı da M N G ile gelecek. Amazon'dan almıştım. Bir tane de kitap almıştım. Böyle farklı farklı göndermişler bu sefer. Kedilerin de maması bitmişti. Minnoş da şimdi mamasını bekliyor. Bu arada ben evdeki işlerimi falan halletmiştim. Kahvaltımı yapmıştım. Bir işim kalmamıştı. Bugün erken uyandım. Biraz saat onda onda uyanmıştım. Bir işim kalmadı. Şimdi kargoları bekliyorum işte arkadaşlar. Kargolar geldikten sonra dışarıya çıkacağım. Videoda çekmiyordum. İki gün öyle dinlenmek istedim arkadaşlar ama e, kitap da okuyamadım. Film izledim. Üç tane film izledim. Onlardan sonra size bahsederim. Evet, kargomuzu bekliyoruz şimdi. Arkadaşlar az önce şu M N G kargo olan geldi. İlk diğer büyük mama Aras kargodaydı. O henüz gelmedi. O da ama yoldaymış. Bunun içerisinde ufak bir mama vardı arkadaşlar. Dediğim gibi ayrı ayrı göndermişler. Kitapları da, işte kitabı da mamayı da ayrı göndermişler. İlk olarak bu geldi. Kedilere vereceğim zaten, mamayı acıkmışlardı. Diğerleri de artık gelince veririm. Evet arkadaşlar, bu mama çıktı içerisinden. Dediğim gibi ayrı ayrı gönderdikleri için böyle tek tek göstereceğim mecburen. Çünkü ayrı ayrı ge- gelecek. Ee, bunu e, Best Pet'in daha önce de kuzulu mamasını almıştım arkadaşlar ama çok sevmemişlerdi onları. Genelde böyle tavuklu mamayı daha çok seviyor kediler. O yüzden bu sefer tavuk etlisini aldım. Diğer gelecek kargoda da bir tane böyle yaş mama var ama o daha farklı bir mama. Geldiği zaman gösteririm. Bundan bir tane almıştım. Şimdi kedilere vereceğim, dediğim gibi acıkmışlardı. Kuru mamaları henüz gelmedi. Onu da bekliyoruz. Arkadaşlar diğer koli de az önce geldi. Aras Kargo ile olan. Şimdi açıp bakacağım içerisine. Koli birazcık hasarlı gibi gözüküyor arkadaşlar. Hiç içime sinmedi yani. Şuraya bakar mısınız? Şöyle biraz tabii üstündeki adresi aldım ama şöyle yani birazcık böyle sıkıntılı gibi geldi bana. İnşallah içerisinde bir sıkıntı yoktur. Gelen mamayı da kedilere bölüştürüp verdim arkadaşlar. Gofretle bıcırağa verdim. Az önce yediler. Çok sevdiler hatta. Hepsini yediler. Geçen sefer aldığım kuzulu mamanın hepsini yiyememişlerdi. Hatta başka kedilere de vermiştim. Ama bu sefer yediler yani, çok sevdiler. Karınları da tok şu an yani ama hala bağırıyorlar. Hani kolinin geldik, geldiğini anladıkları için, şimdi mama olduğunu bildikleri için bağırıyorlar yine de. Ben şimdi koliyi açayım hemen, onlara da birazcık dökerim. Daha sonra dediğim gibi işlerim var benim de. Hemen şimdi koliyi açıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi koliyi açtım arkadaşlar. İçerisi böyle. Bakacağız şimdi. Şöyle mama da çıktı zaten. Şöyle bir tane de ufak mama almıştım arkadaşlar.
Bu da yine bakayım. Böyle bir mama almıştım. Şimdi vermeyeceğim bunlara çünkü <laughs> gofrette kolye girdi. Bakar mısınız? Şimdi bundan vermeyeceğim. Şimdi az önce verdiğim için bunu ya akşama veririm ya da yarın veririm arkadaşlar. Kuru mamadan dökeceğim birazcık şimdi. Evet, şimdi bu kuru mamayı da size göstereyim dedim. Bu da tavuklu olanını almıştım. Geçen sefer karışık olanını almıştım arkadaşlar. İzlediyseniz videoda görmüşsünüzdür zaten. Kuzulu, tavuklu ve balıklı olarak karışık mama almıştım. Onu çok sevmedikleri için bu sefer tavuklusunu aldım arkadaşlar. Tavukluyu daha çok seviyorlar. Şimdi birazcık dökeceğim onları da zaten. Dışarıya da biraz dökerim. Arkadaşlar bir tane de kitap almıştım biliyorsunuz. O gelmedi. Bugün mü gelir, yarın mı gelir hiç bilmiyorum. Bakalım ne zaman gelecek. Gidip şu kuru mamadan birazcık kedilere dökeceğim. Daha sonra görüşürüz.
Dört tane. Arkadaşlar ben şimdi sahildeyim. Carrefour markete gitmiştim. Orada birazcık takıldım. Bir şeyler aldım. Eve döneceğim zaten, fazla bir işim yok. Birazcık şöyle dolaşayım. Arkadaşlar ben şimdi eve geldim. Aldıklarımı size göstereceğim. Bir sürü abur cubur aldım. Şimdi fişim de buradaydı zaten. Şimdi buradaydı arkadaşlar. yüz yetmiş iki lira altmış beş kuruş tutmuş. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Yani yoğurtlu ve mevsim yeşillikli Lay's'ten aldım. Kaç gündür canım cips istiyordu arkadaşlar. O yüzden bir tane cips aldım. Bir tane Crips aldım peynirli.
Bir tane şundan aldım. Bunu daha önce denememiştim. Çizi çıtır atıştırmalık. Bunlar yeni çıktı galiba. Yeni görmüştüm. Daha sonra bir tane Saklıköy'ün fındıklı kremalı bisküvisinden aldım. Bir tane daha almıştım. Şimdi poşette bulmaya çalışıyorum. Bir tane de ka-, e, kakaolusunu aldım arkadaşlar. Bunlardan daha önce denememiştim. İlk kez deneyeceğim. Şöyle bir tane karamio aldım. Bu da on beş lira mı neydi? Uygundu yani. Bir tane bundan aldım kahvenin yanında yemek için. Bir tane popkek aldım arkadaşlar. Bir tane çikolatalı, bir tane de Hindistan cevizli aldım. İki tane de çubuk kraker almıştım. Bir dakika, bir tanesi çıktı. Bir tanesi de içeride olması lazım. Onu da şimdi bir tane şöyle çubuk kraker aldım. Bir tane çekirdek aldım. Kara Sevda. Bunu kardeşim istiyordu zaten. Onu aldım bunu. Bir tane campare aldım. Birkaç tane de kahve aldım şöyle. Onları da şimdi göstereceğim. Şöyle bir tane sıcak çikolata aldım. Bir tane mokka Nescafe. Bir tane de cappuccino aldım arkadaşlar. Aldıklarım bu kadarcıktı. Ev için ayrıca bir alışveriş yapacağım. Hatta kardeşim yapacak internetten, sanal marketten yapacak, Migros'tan. Ee, taşıyamam diye yapmadım arkadaşlar ev için alışveriş. Kardeşim internetten yapacak dediğim gibi. Bunları aldım. Atıştırmalık birkaç bir şey aldım. Böyle kitap okurken, <laughs> kitabın yanında ya da film izlerken iyi oluyor yani. Kahve zaten seviyorum biliyorsunuz. Birkaç tane de abur cubur aldım. yüz yetmiş iki lira tuttu. Aslında yemek sepeti alışveriş yapmayı planlıyordum ama yemek sepetinden bu kadar şey alabilir miydim bilmiyorum açıkçası. Hem yol parası da var biliyorsunuz yemek sepetinde. O yüzden gitmişken dedim bu sefer Carrefour'dan aldım. Hem böyle sahil turu atmış oldum hem de alışveriş yapmış oldum. Öyle arkadaşlar. Şimdi ben bunları yerleştirmeye gidiyorum. Daha sonra görüşürüz. Arkadaşlar abur cubur kutumu şöyle doldurdum. Bakın bu kutuyla biliyorsunuz bana bir takipçim bir sürü abur cubur göndermişti. İçerisinden bir sürü abur cubur çıkmıştı. Ben de bunu yine böyle abur cubur kutusu olarak kullanıyorum. Atmamıştım. Ben şimdi akşam yemeklerini hazırlamaya başladım. Patates tavuk yapıyorum. Salatayı yaptım zaten. Salata burada. Patatesleri de kızarttım. Şimdi tavukları kızartacağım. Hemencecik bir yemek hazırlayacağım. Bu arada Migros'tan, e, Migros sanal marketten alışveriş yaptık. Ev için bir şeyler aldık. Olmayan şeylerden e, aldık. Böyle kahvaltılık vesaire ev için. Birazdan gelir, gelir. Saat e, akşam bir iki saat sonra falan gelecekmiş. Onda da indirim kullanmak istiyorduk aslında ama indirim kodu e, tarihi geçmişti galiba. Ama yine aldığımız ürünlerde bayağı indirim oldu. Zaten gelince size göstereceğim gene.
Arkadaşlar akşam saatlerindeyiz şu an. Birazcık e, geç geldi ama olsun. Şimdi internet sitesinden daha önce de alışveriş yapmıştım, Migros sitesinden. Orada indirim kullanmıştı hatta. Bu kez de yine indirim vardı. Hatta benim için, benim adıma hani yeni hesap açtık. İlk kullanımda indirim oluyordu. Bu sefer olmadı ama yine aldığımız ürünlerde indirimler vardı. O yüzden yine de alalım dedik. Toplam beş yüz yetmiş lira falan tuttu burası da. Benim aldığım aburcular, abur cuburlar haricinde ben de bugün bir iki yüz lira harcamıştım zaten. Böyle iki tane Namet'in hindi salamından aldık. İki tane piliç nugget aldık. Arkadaşlar böyle iki tane piliç nugget. otuzlu yumurtadan aldık. Şöyle bu altta. <laughs> Bir tane şöyle üzüm pekmezi ve tahin aldık. Bunu karıştırıp kahvaltıda yemek için ikili şekilde satılıyordu. Böyle daha uyguna geliyordu zaten. Öyle aldık. Şöyle iki tane margarin aldık arkadaşlar. Bir tanesi bu. Yemeklerde falan kullanmak için. Sabah markasının. Diğeri de Sana'nın klasik margarinini aldık. Bir tane spagetti makarna aldık arkadaşlar şöyle. Maretin sucuğundan aldık. Bu da yine yüz lira falan da ama indirimle altmış liraya falan düşüyordu. Yine de pahalı ama <laughs> yine de altmış liraya falan düşüyor. Şöyle iki tane zeytin aldık arkadaşlar. Marmara Birlik. Bir tane de bir litre süt aldık. Şöyle içimin. Bu da yine indirimdeydi. Şu poşette de patates ve soğan var. Bir kilo kadar da patates ve soğan aldık. Bunlar çabuk tükendiği için yine almak istedik. Aslında evde vardı ama yine çabuk tükendiği için yemeklerde falan kullandığımız için çabuk tükendiği için tekrar almak istedik. Alışveriş bu kadardı arkadaşlar. Ev için yapmıştık zaten. Şimdi videonun kapanışını burada yapmayacağım. Devamını yarın çekerim muhtemelen. Çünkü video birazcık kısa olmuştu ama bu alışverişi de sizinle paylaşmak istedim. Şimdi ben bunları yerleştirmeye gidiyorum. Bir sonraki part ikide görüşürüz arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Videoyu kapatmamıştım. Devamını çekeceğim demiştim. Bu sabah işlerimi falan hallettim. Dışarıda çok güzel bir hava var arkadaşlar bugün. Şimdi kahve yapacağım. Geçen gün gelen hediye kahveden yapacaktım. Bir de kargomu bekliyorum arkadaşlar. Gelmemişti biliyorsunuz. Bir tane kitap almıştım Amazon'dan, gelmemişti. Ayrı ayrı paketlemişlerdi. O yüzden kolay gelsin de gelecek. Bakalım bir iki saat içerisinde gelir diye mesaj geldi ama bekliyorum yani şimdi. Dışarıda hava çok güzel arkadaşlar. Bugün on sekiz dereceymiş ama bir de rüzgar var. Sabahtan beri çok böyle rüzgar esiyordu. Bir de sıcak bir rüzgar esiyor. Herhalde büyük ihtimalle önümüzdeki günlerde yağmur da yağabilir. Ama bu hafta zaten demiştim size, hava güzel yani İstanbul'da.
Bu arada videoda göstermiştim size CareFURSA mağazasında Felix mamalarda indirim vardı. Gördüğünüz gibi yirmi bir T L falandı galiba. Şimdi A yüz bir'de de indirim olacakmış arkadaşlar. Mamalarda, Whiskas mamalarda falan. Orada da on üç liraya falan düşüyor galiba. Büşra haber vermişti bana, Instagram'dan mesaj atmıştı. Mamalar indirime girecek. E, aklıma sen geldin diye. Oradan mesaj atmıştı bana. Yarın belki gidebilirsem A yüz bir arkadaşlar bakarım. Yani mamalar indirimdeyse oradan alabilirim birkaç tane yaş mama. Hem de birazcık dolaşırız. A yüz bire yeni şeyler gelmiş mi size de gösteririm. Yani üşenmezsem <laughs> gidersem video çekerim arkadaşlar. Bakalım. Bu günlük vlogları ben e, bir gün arayla ya da iki gün arayla falan atıyorum. İzlenme sayımı hala dolduramadım ama çok az kaldı. İzlemediğiniz videolar varsa izlerseniz çok sevinirim. Çok az bir sayı kaldı çünkü arkadaşlar. Abonem yeterli ama izlenme sayım yeterli değil. İzlenme sayısını geçersem reklamlarım açılacak arkadaşlar. O yüzden e, bana birazcık destek olursanız çok sevinirim. Diğer videomda da söylemiştim zaten. İzlerseniz sevinirim yani. Yorum da bırakarak destek olabilirsiniz. Yorumlarda çok az çünkü. Beğeniler yeterli geliyor ama yorumlar çok az. Yorum da bırakabilirsiniz. İfade falan da bırakırsanız olur arkadaşlar. Fark etmez. Öyle uzun uzun yorumlar yapmanıza da gerek yok. Yani bir tane iki tane gülücük atsanız bile bana e, faydalı oluyor çünkü. Bu arada sabah evdeki kedilere mama vermiştim. Hem kuru mama hem yaş mama yediler ama dışarıdakilere bugün hiç dökmedim arkadaşlar. Onlara da çıkıp bir ara mama vereceğim. Hafta sonu, geçtiğimiz hafta sonu izlediğim üç tane film vardı. Bir tanesi İnsanlığın Sonu. <laughs> Çok güzel bir filmdi. Tavsiye ederim. Ee, gerilim, aksiyon tarzında bir filmdi. Ondan önce ben Efsaneyimi izledim. O da çok güzeldi. Bir de arkadaşlar Ölümcül Deney serisinin iki bölümünü izledim. Galiba altı bölümmüş. En son Kıyamet e, serisini izlemiştim. En son Kıyamet bölümünü izlemiştim. Ölümcül Deney'in. O da çok güzeldi. Bilim kurguydu, bilim kurguydu arkadaşlar. Bilim kurgu filmleri çok izlemiyorum ben. Çok sevmiyorum açıkçası ama film çok güzeldi. Mutlaka izleyin bence. Tavsiye ederim. Arkadaşlar bugün evdeki herkes kahve istedi. O yüzden şöyle üç tane kahve yapıyorum. Yaptım hatta. Şimdi ayrı ayrı iki tanesini. Bu da biraz döktüm. Neyse.
Şunu birazcık döktüm ama neyse. Tamam. Arkadaşlar bu cırığı görüyor musunuz? Amazon kolisine girdi. <laughs> Ben bu kolileri atmıyorum. Böyle kediler oynuyor bu kolilerle arkadaşlar. Arkadaşlar kaç gündür beklediğim kargom sonunda elime ulaştı. Paketleri ayrı ayrı yolladıkları için birkaç gün sürdü. Hatta üç gün falan sürdü galiba gelmesi. Prime üyesi olmadığım için biraz böyle uzun sürüyor. Şimdi gelen kitabı göstereceğim sizlere. Bu arada saat iki buçuğa geliyor galiba. Bu kitaplardan da bahsedeceğim birazdan sizlere. İlk önce şu yeni gelen kitabı göstereyim. Evet arkadaşlar, Judith Herman'ın Sadece Hayaletler Ötesi Yok kitabını aldım. Öykü kitabını aldım. Daha önceden daha önce yazardan iki kitap daha okumuştum. Yuva kitabını okumuştum en son. Ondan önce de Yazavi Daha Sonrası kitabını okumuştum. İkisini de çok beğenmiştim. Yuva romandı. Diğeri de öykü kitabıydı. Yine hikaye kitabıydı. Bunu da sevebileceğimi düşünüyorum. Yazarın kitaplarını sevdiğim için bunu da almak istedim arkadaşlar. Bu da yeni çıkmıştı. Bakalım inşallah beğenirim. Ki ben beğeneceğimi düşünüyorum. Arka kapağını da göstereyim sizlere. Arka kapağı da bu şekilde. Siyah kitaptan hasarı yok arkadaşlar. Kitap tertemiz geldi gerçekten. Çizik bile yok. Buna sevindim yani. Evet. Bir sıkıntısı yok kitabın bu şekilde. Diğer şu okumakta olduğum kitapları da size göstereyim. Küçük Tilkili Kadın'a başlamıştım arkadaşlar. yirmi yedinci sayfasındayım. Çok az okudum. Ama kitabı sevdim. Güzel başladı. Zaten ince de bir kitap. Bakalım. Şöyle yetmiş sekiz sayfalık bir kitap. Hayal Kırıklıkları kitabından da otuz birinci sayfasındayım. Bundan da fazla okumamışım. Ama bu da yine güzel. Güzel başladı yani. Bunu da okumaya devam ediyorum. Diğer kitabımı bitiremedim arkadaşlar. Cennet kitabımı. Bu aralar fazla okuyamadığım için bitiremedim ama bunu yarılamıştım. Bunu biliyorsunuz Ocak ayında okumaya başlamıştım ve halen bitiremedim. Bakalım bunu da inşallah bitirebilirim önümüzdeki günlerde. Okumakta olduğum kitaplar da bu şekildeydi. Gelen kitabım da bu şekildeydi arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak istedim. Videomuzun kapanışını da burada yapalım arkadaşlar. Buraya kadar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.